Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ın bilmem kaçıncı bölümü, uzun zamandır çekmiyordum. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Belki bir iki el oynarız elmas kapmaca. Bugün sizlerle arkadaşlar hemen şuradan ödüllere gideceğiz. Gördüğünüz gibi ödüllerimiz var ama önceki sezondan da yirmi ikiden büyük kutular ben biriktirmiştim. yirmi ikiden kırk bire kadar arkadaşlar mega kutu da var bir tane, çok güzel. iki tane var hatta, üç tane, üç tane yok. Bunları açacağız arkadaşlar. Öncelikle bir etkinleri, etkinlikleri bir yenileyelim. Geri gelelim. Dükkan ücretsiz diyor. Bakalım ne varmış. Ücretsiz şeyi alalım. Jeton katlayıcı. Ee, önceki sezona geçelim ve büyük kutudan başlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Büyük kutumuzu açtık. Tıkladık üstüne, bakalım ne çıkacak. altmış altın. on üç tane bu, bu severim. Colt güzel. on dört tane Colt. Bakalım güzel bir karakter verecek mi? Yeni karakter açabilecek miyiz? Frank'i yükselteceğiz. on tane taş. Kaç tane elmas pardon. Aklım Clash Royale gitti arkadaşlar. yetmiş tane elmasımız var. Bir büyük kutu daha açıyoruz. Açtık. Bu sefer doksan altın verdi. on tane Rosa. yirmi tane Frank. Ve otuz tane Colt. Colt'u da yükselteceğiz. Güzel. Yeni ben yeni karakter bekliyorum. on altı altın, beş Brock, beş de Nita. Buraya hemen hızlıca geçelim. Bir büyük kutu daha. elli üç altın, sekiz Rosa, sekiz Barley. Barley. Barley'i çok severim. Ve on tane de Colt. Güzel. Colt, Colt ve şeyi çok verdi Frank'i. Abi ben Dynamike'a basacağım arkadaşlar ya. Ben en çok Dynamike'da oynamayı seviyorum. O yüzden Dynamike'a bastım. Ve savaş kutusu diyor. Savaş kutusunu da açalım hemen. Çöp zaten, geç. altı Brock, sekiz Shelly. Büyük kutu ve mega kutu geliyor. Bundan sonra mega kutu geliyor. altmış sekiz altın, kırk iki tane Colt ve yeni karakter kim geldi? Jackie. Jackie geldi arkadaşlar. Mega kutumuzu açalım. Ve açtık, bakalım neler geliyor. iki yüz yirmi sekiz altın. Jessie, sekiz tane Jessie. on yedi tane Shelly. Namı değer Shell.
otuz dört tane Bull. elli tane Rosa. altmış bir tane Jackie. Yeni karakter vermedi ya. Daha büyük kutumuz vardı değil mi? Mega kutu pardon. Mega kutumuz daha var. yüz tane altın alalım altınımızı ve büyük kutu yine açıyoruz bakalım. seksen iki altın, dokuz Bull, dokuz Penny, on da Shell. Güzel. Savaş kutusu. Dynamike hiç vermedi ya. Rico, Frank. Dynamike ben bekliyordum da Dynamike vermedi. kırk sekiz altın. Aha, Dynamike. dokuz tane, on bir tane de Jackie geldi. Ben şu mega kutudan yeni bir karakter bekliyorum arkadaşlar ve iyi bir karakter bekliyorum. yirmi elmas. Savaş kutusunu açalım hemen hızlı bir şekilde. Bakalım ne çıkacak. Rico, Nita. Arkadaşlar bu videoya yirmi like geldiği takdirde, ne zaman yirmi like gelirse hemen ertesi gün Brawl Stars çekeceğim. Büyük kutu açıyoruz, büyük kutuyu. kırk altın, dokuz güç puanı, dokuz pardon şey güç puanı da neydi o karakterin adı? Brock, Barley ve elli tane Jackie. Herhalde bir Jackie'yi üç level veya dört level yapacağız gibi seviye. Savaş kutusu on yedi altın, beş Dynamike güzel, Jessie ve yetmiş beş tane ben gene Dynamike'a basacağım. Dynamike bakalım bugün beş olur mu? iki level. Belki beş olur ve mega kutu. Mega kutuyu en son açacağım. Savaş kutusunu açacağım önce. otuz, beş Jessie, yedi de Brock ve mega kutu. Abi yeni karakter gelsin lütfen ya. iki yüz yetmiş altı altın, sekiz Bull, sekiz Poco, on iki Frank, otuz üç Penny, kırk beş de Rosa. Yeni karakter vermedi abi ya. O kadar şey açtık. Verdiği şeylere bak. Şu anki sezona geri dön diyoruz. Önceki sezon daha başka bir şey var mı? Bir de ondan önceki sezon var galiba. Anlamadım. Tamam, savaş kutusunu geç. on tane altın geç. Savaş kutusunu hızlı geçiyorum arkadaşlar. Rico, Brock falan filan verdi. Ulan Küçükçekmece Belediyesi. Videoda da mesaj atmazsın. Uuu, jeton katlayıcı verdi. Buradan da Rico ile Shell geldi. Şu anki sezona geri dönüyoruz ve bunları da açalım hemen hızlı seri bir şekilde. Ve aksesuar bitkisel tonik Barley'e geldi. Güzel. Barley severiz. Büyük kutu. Oradan da Shell'den Colt çıktı. Rosa, Penny. Ve son büyük kutumuz Jackie ve Shell. Şimdi geri geliyoruz. Savaşçılar. İki tane yeni savaşçı gelmiş herhalde. Jackie. Başka? Bir tane daha var. Başka kim geldi? He, yeni aksesuar.
Aksesuar nereden şey yapıyoruz? Buradan yapıyoruz. Bunu seçelim. Bundan oynayalım arkadaşlar. Şimdi Dynamike'ı bakalım kaça kadar gidecek. Dynamike'ı yükselttik. Bir daha yükselttik. Dur, iki bin dört yüz altınımız var. Dükkandan bir şeyler alabiliriz belki arkadaşlar. Bakalım altından alabilecek bir şeyler var mı? Abi altından bin iki yüz altına yüz kırk elmas alıyoruz. Peki elmasa ne alabiliyoruz? Kostüm, ooo, kostüm alabiliriz. Yani yüz on tane var, şeyim var. Başka ne alabiliriz? Buradan teklif alabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bu özel teklif veya yeni kostümü falan almak istiyorum. Bir dakika, şimdi yüz on, tamam mı? Ben bin iki yüz altını buna versem yüz kırk olsa iki yüz elli olur. Ne kadar kalıyor benim? Ee, tamam ya, ben bunu alıyorum. elliye de bunu alıyorum. Şimdi elliye üç tane bundan alsam dört yüz elli yapar. elliye bunu alsam daha alamam. O yüzden üç tane de bundan alıyorum. Abi beyin bedava chat. Chat diyorum. Lan oğlum biz elmas verip şey alıyormuşuz. Abi hepsi altın oldu şimdi ya. Kafama neyse. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Dynamike yükseltelim. Dynamike beş oldu arkadaşlar. Penny, Penny de beş oldu. Colt o da beş oldu. altı olmuyor. Poco, Poco tam şey olmuş. altı oldu. Jesse beş oldu. Frank kaç oldu? üç oldu. Jackie, Jackie'de dördü var mı Jackie'nin? Jackie'de dört oldu. El Primo, El Primo da dört oldu. Rico, Sergio Rico. Arkadaşlar Sevilla'nın kalecisi. <laughs> Aklıma o geliyor. Bir elde Dynamike'la elmas kapmaca oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bayağı yani çok benim beklediğimden kötü geçti açıkçası. E, kutu açılımı falan. O mega iki mega kutudan karakter marakter çıkmadı. Ondan sonra arkadaşlar yani ben bir karakterleri de unuttum arkadaşlar. Ben artık oyuna hiç girmiyorum neredeyse. Oynamıyorum bile. Bunları gördüm işte ön-, önceki sezonlar arkadaşlar. Ben de bir videoyu çekeyim dedim. Yani bunları her baba yiğit biriktiremez arkadaşlar. Yani haftada bir giriyorum ben de öyle. Arkadaşlar siz izleseniz ben zaten full çekerim. Ben Brawl Stars'ın ilk bölümünü attım. on kişi izlemiş. İkinci bölümünü beş kişi izlemiş. Bir anda beş kişi gitmez ama ya.
Shell gel buraya. Shell, Shell arkadaşlar, arabası olan arkadaşların babalarına sormasını rica ediyorum. Shell'den memnunlar mı? Of, çok güzel attım oraya şeyi, ultiyi. Artık onları alın abi. Gene doldu ultim. Tamam, kazandık abi yüzde doksan. Çok güzel öldü o. Şu Shell'i alın abi. Ama abi o öldü ya. Artık onu alın abi artık. Her şeyi ben yapamam. Lütfen. Bu Shell'le Colt biraz iyi oynamıyor gibime geldi. Shell bassan alacaksın ya. Shell'i. Shell ne ya? Bu arada çok kötü bir ulti attım orada. Abi kırmızı takım geri sayıma geçmiş. Bassanıza ya. Shell bas oğlum ona. Shell bas. Shell bassana abi. Mal, yemin ediyorum mal bizim takım ya. Ben oynamayacağım bu oyunu. Bas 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 bas. Öldü öldü öldü. Az da adamsınız. dokuz kaldı. Vermeyin o altını ona. Hadi hadi abi. Abi Shell ölecek ki. Shell ölecek ki. Adamsın Colt. Mükemmel ulti attı orada Colt. Abi şu, şunu alın ya. Şunu alın. Ya ben oynamıyorum abi ya. Ben oynamayacağım abi. Vallahi oynamayacağım ya. Bırakın ya. Arkadaşlar bir el daha atalım. Kazanamadım ya. Sinir oldum. Mal, mal gibi oynamayın şu oyunu ya. Ama sonda ben de biraz böyle salaklaşmış mal gibi oynamış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ama bu eli alıyoruz beyler. Yanımda kim var abi? Alırız gibi. Bunların adını unuttum. Şu Gale galiba. Öndeki öndekinin adını unuttum ya. Neydi onun adı? Leon vardı. Crow, Crow. Heh, Crow. Hatta ben hep Leon mu Crow mu diye hep tartışma yapıyordum. Bence Leon daha iyi. Mal gibi öldüm bu arada. Gel kaç koçum oradan, öleceksin şimdi. Abi bir şey diyeyim mi? Çok kötü oynuyorum şu an. Crow kaç koçum oradan. Kaç koçum oradan. Rita'cığım sen böyle ölür müsün? Güzel. Poco'cum sen de böyle canım. Poco öl. Poco'yu alın artık ama ultiyi attım orada. Güzel. beş sıfır öndeyiz arkadaşlar elmaslarda ama ortada elmaslar var. Gel kaç. Gel yapacağın işe senin ben. Tamam, o oradan kaçamaz arkadaşlar. Merak etmeyin. O her türlü ölecek.
Nita'yı alın artık. O Nita ikiniz de almasın. Vallahi kaybederiz. Bir şey diyeyim, şu an çok büyük sıkıntıdayız. Poco'cum ölür müsün? Çok güzel bu ulti. Ama ölmüyor Poco. Can bastı kendine. Ultiyi bastı terbiyesiz. Al abi onu, adamsın. Çabuk gel buraya. Buraya çabuk gel. Ya Gale ne yapıyorsun orada? Gelsene buraya Gale ya. Bir şey kaybettik. Kaybettik. Yani yüzde, yüzde doksan dokuz kaybettik şu an bu maçı. Çünkü Gale malı burada geziyor. Tatile çıkmış herhalde adam. Amerika'ya mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun anasını? Korona var. Tatile gezmeye ne yere gidiyorsun? Gale. Ay vurur aya beyan. Bu gider tatile Amerika'ya. Abi Amerika'da da korona çok arkadaşlar ya. Ya bırakın, ben oynamıyorum bu oyunu arkadaşlar. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izleyen herkese. Daha çok Brawl Stars diyorsanız bu videoyu en az on kişinin izlemesini istiyorum. yirmi like gelir. on kişi de izlerse bu videoyu izlenme saati olarak yenisini çekeceğim lan hemen. Hadi şu Brawl Pass'i de açalım. elli tane de altın veriyor. Allah'a emanet olun. Biraz fail bir video oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.